وروي عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Hazreti Cabir İbni Abdullah'tan rivayet olunan hadis-i şerifte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuş ki: ثَلَاثٌ مَنْ كُنَّ ف۪يهِ نَشَرَ اللّٰهُ عَلَيْهِ كَنَفَهُ وَأَدْخَلَهُ جَنَّتَهُ رِفْقٌ بِالضَّعِيفِ وَشَفَقَةٌ عَلَى الْوَالِدَيْنِ وَإِحْسَانٌ اِلَى مَمْلُوكٍ. Şu diyor, üç güzel huy var ki bunlar kimde olursa Allahu Teala onu himaye edip cennetine girdirir. Birincisi güçsüze, zayıfa iyi muamele etmek. Zayıfa, miskine, garip kurabeye iyi muamele etmek. Yani bazı gençlerde özellikle çok oluyor. Oğlum dikkat edin bak. Yani hayat düsturumuz olsun. Birini biraz saf görünce hemen dalga geçmeye başlarlar ya. Hele şuna bak diye ya gülerler ya dalga geçerler. Sakın ha sakın bunu yapmayın ya. Belki Allah'ın yanında o veli bir kulu ya. Gönlünü kırarsınız da ne olduğu belli olmaz ya. Onun için ne diyor Peygamber Efendimiz, güçsüze, yani kim varsa garip kuraba ona iyi muamele etmek. İkincisi anne babaya şefkatli olmak. Üçüncüsü de köleye iyilik ve ihsanda bulunmak. Elin altındaki işçiye iyilikte bulunmak diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem.